Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları iki haftadır henüz sonuç vermedi. Ekipler çalışmalarda yeni bir evreye geçti ve bölgedeki dört farklı alanda uydu fotoğrafları üzerinden yoğunlaşan aramalar başladı. Mezarlıkta Aselsan'ın yeraltı görüntüleme cihazlarıyla eski ve yeni mezarlar tarandı ve bu taramalar sonucunda şüpheli bulgular tespit edildi. Bu bulguların Narin Güran'a ait olup olmadığı henüz belirlenemedi. Ancak detaylı inceleme için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos günü kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları sürüyor. İki haftadan uzun zamandır geniş bir arazide sürdürülen çalışmalardan henüz bir sonuç alınamadı. Ancak çalışmalarda şimdi yeni bir evreye geçildi. Bugüne kadar bölgeyi defalarca tarayan ekipler, Narin'e ait bir iz veya gözden kaçması, muhtemel bir bulguya rastlayabilme ihtimaline karşı çalışmaları yeniden başlattı. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı koordinesinde yürütülen çalışmalarda tüm bölge baştan sona yeniden taranacak. Arama çalışmaları köyün çevresindeki dört farklı alanda yoğunlaştı. Narin'in bulunması muhtemel noktalarda uzman ekipler tarafından Tavşantepe köyünün uydu fotoğrafı üzerinden işaretlendi. iki bin personel, iki helikopter ve kırk sekiz drone. Bu noktalar ağırlıklı olmak üzere arama çalışmaları sil baştan yapılıyor. Çalışmalara katılan iki bin personel, iki helikopter ve kırk sekiz drone çember daraltma yöntemiyle on bir bin metrekarelik alanı baştan tarayacak. Uzmanlar, gözden kaçması muhtemel her detayın yeniden incelenmesi için bölgenin sekizinci kez baştan sona taranacağını belirtiyor. D W Türkçe'den Felat Bozarslan'ın haberine göre aralarında arama kurtarma, istihbarat, sorgu tekniği uzmanları ve pedagogların bulunduğu özel ekip yirmi dört saat esasına göre çalışmalarını sürdürüyor. Jandarma Genel Komutanlığı'ndan gönderilen özel bir ekip de Diyarbakır'a gelerek çalışmalara katıldı. Tavşantepe Mahallesi mezarlığında dün ilk kez farklı bir arama çalışması yapıldı. Aselsan'ın yeraltı görüntüleme cihazlarıyla mezarlıktaki eski ve yeni mezarlar tarandı, Narin'e ait bir iz arandı. Aramalar sonucunda ekipler şüpheli bazı bulgulara rastladı. Ancak bulguların Narin'e ait olup olmadıkları henüz bilinmiyor. Bulgular incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.